Ya RasulAllah, bugün seninle dertleşmek istiyorum. Şu aciz ümmetini, şu günahkar ümmetini dinler misin? Bugün sana gözyaşlarıyla derdimi, içimi dökmek istiyorum. Kırık dökük de olsa, eksik ve yanlış da olsa, şu günahkar ümmetinin yüreğinden gelen sözleri, yüreğinden dökülen sözcükleri dinler misin? Sen ki şehitlerin sultanı, amcan Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi'yi bile dinledin. Ve sen, o insan bir vahşi iken seninle dertleştikten sonra kalbinde güller açarak bir yiğit, bir yıldız ve bir cennet varisi oldu. Hazreti Vahşi oldu. Senin ümmetin oldu ya RasulAllah.
Ya RasulAllah, işte ben de şu vahşileşen insanların arasından bir an sıyrılarak Hazreti Vahşi gibi, Hazreti Enes bin Malik gibi, Hazreti Musab bin Ümeyr gibi, Hazreti Hümeyra gibi dertleşmek istiyorum sevgili. Ama onlar gibi olmamanın ve olamamanın ezikliğini hissederek yine de sana seslenmek ve seninle dertleşmek istiyorum. Ey gül yüzünde gülücükler eksik olmayan sevgili efendim! Sana ilk önce şu itirafımı yapmak istiyorum. Aklıma geldikçe yüreğimi ezen, beni gözyaşlarına boğan şu itirafımı yapmak istiyorum. Ya RasulAllah! Hani ümmetine seslenirken üzerine çıkıp mübarek ağzından inciler döktüğün hurma kütüğü vardı ya. Hani ümmetinin yine bir gün seslendiğinde bu hurma kütüğünün üstüne çıkmayıp ashabının yaptığı minberin üstüne çıkınca etrafa hıçkıra hıçkıra bir ağlama sesi yayılmıştı ya. Ağlamanın hiçbir insandan gelmediği anlaşılınca hurma kütüğünün yanına gidip onun ağladığını, senden ayrı kalınca hıçkırıklara boğulduğunu görünce onu mübarek ellerinden teselli etmiştin ya hani efendim. İşte ben senden ayrı kaldığım o kadar zamana rağmen bir hurma kütüğü kadar ağlayamıyorum. Ağlayamıyorum gözümün nuru. Ağlayamıyorum gönlümün sultanı. Ağlayamıyorum. Şu ümmetin bir kütük kadar olamıyor ve ayrılığa yanıp kavrulmuyor sultanım. Ne olur, ne olur efendim, gel beni de teselli et. Bir hurma kütüğü kadar ağlayamasam da, bir mağaranın önünde bekleyen kıtmir gibi sana sadık olamasam da ve senden ayrılacağını anlayan bir deve kadar içim yanmıyorsa da, ne olur ya RasulAllah, ben seni görmeden sevdim. Çağlar ötesi bir zamandan kardeşlerin hitabına buyur canımın canı diyerek ben seni görmeden sevdim efendim. Sana layık ümmet olamasam da, sana bir mağaranın önünde bekleyen kıtmir gibi sadık kalamasam da, sana bir örümcek kadar hasretinle yanmasam da ve seni gördüğümde heyecandan ufacık kalbi yerinden çıkacakmış gibi atan bir güvercinin yüreği kadar yüreğim tertemiz olmasa da, ne olur, ne olur ya RasulAllah, rüyada da olsa bir kerecik olsun gel. Gel de şu günahkar çukuruna batmış hafız ümmetini teselli et. Ne olur, ne olur ya RasulAllah, bir kerecik olsun, bir kerecik olsun gel.